BURDUR VALİSİ TÜRKER ÖKSÜZ Burdur'la ilgili incelemelerini sürdürüyor. Vali Öksüz, Salda Gölü ve çevresinde incelemede bulundu. Yetkililerden bölge hakkında bilgi aldı. BURDUR VALİSİ TÜRKER ÖKSÜZ, eşsiz turkuaz rengi, bembeyaz kumsalları, doğal güzelliğiyle yeşil ve mavinin iç içe olduğu Burdur'un en önemli turizm değerlerinin başında gelen Salda Gölü ve çevresinde incelemede bulundu. Halk Plajı, Tabiat Parkı, Beyaz Adalar, Salda Köyü, Doğan Baba Plajı ve Orman Evi'nde incelemede bulunan Vali Öksüz, bölge halkı ve ziyaret için gelen vatandaşlarla sohbet etti. Muhtarların taleplerini dinledi. Halk plajında çocukların kitap okuma etkinliğine de katılan Vali Türker Öksüz, incelemeleri süresince kendisine eşlik eden yetkililerden bölgeyle ilgili kapsamlı bilgi aldı. Kendine özgü yapısıyla Mars gezegeninin yüzey özelliklerini taşıyan dünyadaki iki alandan biri olan Salda Gölü ve çevresinin 2019 yılında alınan Cumhurbaşkanı kararıyla özel çevre koruma bölgesi ilan edilerek üst düzeyde çevre hassasiyetiyle korunduğunu belirten Vali Öksüz, amacımız bu eşsiz mirası en iyi şekilde koruyarak gelecek kuşaklara taşımak dedi.